Evet, rüyalar konusuna devam ediyoruz ve Sigmund Freud ve Carl Gustav Jung'un e, rüyaya bakışından bahsedeceğim. Tabii Sigmund Freud psikanalizin kurucusu olarak genelde bir kesim tarafından çok olumsuzlanır. Özellikle e, ebeveyn çocuk cinsel yaklaşım açısından eleştirilmiştir birçok açıdan. Ama aslında bakıldığı zaman Sigmund Freud, yani kim ne derse desin, rüyaları bilimsel olarak ele alan ilk kişidir. Yani onun Rüyaların Yorumu diye iki cilt Türkçe'ye çevrilmiş kitabı var. Olağanüstü çok şey yazmış. Yani ikisini de okudum. bin sekiz yüz doksan dokuz doksan sekizde basılmış ya da bin dokuz yüzlü yıllarda. Yani düşünün, bin dokuz yüz dersek yüz yirmi yüz otuz yıl oluyor. yüz yirmi altı yıl oluyor. Ee, bu kadar uzun süre önce kaynaklar kısmına baktığınız zaman kitabın arkasında neredeyse iki yüze yakın kaynağı kullanmış rüyaları anlamak, rüyaları yorumlayabilmek için. Dolayısıyla beğenin, beğenmeyin. Zaten genellikle şudur toplumda ya da siyasette, bilimde, e, tarihsel e, karakterlerde bunu yapmamak gerekiyor. Bazı, her insanın her dediği mutlak kabul edilecek diye bir şey yoktur. Bugün Einstein yüceltiliyor. Einstein'ın birçok bilimsel yanlışı vardır. Arayın bakın nelere yanlış, neleri yanlış söylemiş ya da işte bilimsel argüman olarak öne sürmüş ama aslında doğruluğu ispatlanamamış. Dolayısıyla bizim toplumsal olarak ya da insan olarak hep ya da hiç prensibini uygulama konusunda bir sıkıntımız var. Ne siz, ne ben, ne Freud, ne Jung, ne Einstein, ne politikacılar bütünüyle her şeyiyle kabul edilebilir diye bir kural yok. Ama bu konuda o zaman ne yapmak gerekiyor? Esnek olmamız gerekiyor. İyi yönleri alacağız, kötü yönleri o kişinin kabul etmeyeceğiz. Yani bir insanı bütünüyle kötü adletmek ya da kötü olarak nitelemek insanın doğasına aykırı bir şey zaten. Mutlaka herkesten öğrenebileceğimiz söz vardır. Bu Osho için de böyledir mesela. Bazıları bütünüyle cinsel sapık der. Halbuki kitaplarını okuduğunuz zaman kendi farkındalığınızı arttıracak birçok söylemi vardır. Ya da işte çok sevdiğim İbn Arabi için mesela bütün üstünü çizenler vardır. Halbuki adam beş yüz tane risale kitap yazmış.
E, bunları bakıldığı zaman birçoğundan öğrenebilecek çok şeyimiz var ve alabiliyorsun. Her şeyi almak ve olduğu gibi kabul etmen gerekmiyor zaten. Dolayısıyla nereden, şimdi konuyu uzatmayayım, böyle açılınca üç saat konuşurum susmadan. E, Freud'a gelince, yani rüyalar konusunu gerçekten bilimsel olarak ilk inceleyen kişi ve ömrünü buna adamış. Dolayısıyla e, bu konuda haksızlık etme, etmemek lazım tabii ki Freud'a. E, tabii ki e, rüyalarla ilgili e, insanlık tarihi boyunca bir gizem olmuştur. Yani Mısır'da, Mezopotamya'da, Antik Roma'da, e, Antik Yunan'da e, rüyalar başka bir alemin gerçekliği olarak kabul edilip e, üzerinde düşünülüyordu, üzerinde yorumlar yapılıyordu geleceği bilme konusunda. Alternatif bir bilgi kaynağı olarak rüyalar kullanılıyordu. İstihare rüyaları Hititlerde de vardır mesela. Yeri gelince anlatırız. İstihare rüyaları e, Antik Yunan'da da vardı. Nekropollerde yatıyorlardı. E, gece niyetlerinin hangisi olduğu konusunda karar verebilmek için. Müslüman toplumda da var biliyorsunuz istihare rüyaları. Yani Freud'un tabii eleştirmesinin birçok sebebi var. Ee, orada tabii ki rüyaları deterministik bir yorumla bakıyor Freud ve aslında onlar aslında bize bilinç dışının bir mesajı olarak mesajı olduğunu söylüyor. Yani aslında içe atıyoruz birçok şeyi ve bunlar da bizle uyku sırasında konuşuyorlar. Neyle konuşuyorlar? Bilinçaltının dili yoktur. Dil beynin kabuğunun bir ürünüdür. Dolayısıyla bilinçaltı konuşamaz. Bilinçaltı konuşamadığı için e, sembollerle çalışır. Zaten günlük yaşamda bilinçaltına uygulanan o mesajlar, şunlar bunlar, araya sıkıştırılan mesajlar, sembolik mesajlar oraya ulaşıyor. Dolayısıyla e, bilinçaltına günlük yaşamın arzuları, istekleri, çatışmaları atılıp bir çöplük gibi gecede uyku sırasında bunlar yüzeye çıkıp sana bir mesaj veriyor. Ama bu mesaj görsel bir imaj olarak ortaya çıkıyor ve e, bir şekilde aynı zamanda bunlar sembole dönüştüğü için e, onu çözmen gerekiyor. Aynı zamanda rüyalar arzunun tatmini olarak da görülüyor. Dolayısıyla burada ne oluyor? Günlük yaşamdaki istekler, utançlarımız, travmalar bilinçaltına atılıyor. Buna aslında şey e, Freud Via Regina diyor. Yani e, ne diyor? Kral yolu. Neyin kral yolu? Bilinçaltına ulaşmanın kral yolu. Yani sembolü çözersen orada ne olduğunu anlayabilirsin. Ee, Bu kral yolu bilinçaltına götürdüğü için başka mistik alemlere seni götürmez. Yani bunun başka bir anlamı yoktur. Jung'daki gibi ya da e, mistik rüyalar şeklinde yorumlanmaz. Bu günlük yaşamın, dünyanın fiziksel uyaranlarının, e, ruhsal çatışmalarının e, bilincin altına atılmış çöplükleri şeklinde yorumlanır. E, işte demin söylemiştim, travma, utanç, yasak istekler, cinsel arzular. Dolayısıyla böyle bakıldığı zaman aslında yapması gereken şey Freud'a göre rüyadaki sembolleri öğrenip, sembolleri çıkarsayıp bunların ne anlama geldiğini o kişi için tespit etmeye çalışmak. Bunun için de genelde serbest çağrışım denen yöntemi kullanmıştır ve ve belli sembollere, birazdan da anlatacağım, belli anlamlar yüklemiştir. Ee, Freud'a göre işte bu bilinçaltında iki tane temel dürtü var. Bunlardan bir tanesi yaşam ve ölümle ilgili. Sonrasında buna e, yaşam dürtüsü ve ölüm dürtüsü olarak e, işte ölüm dürtüsü daha çok saldırganlıkla ilgili, yaşam dürtüsü de daha çok erotik ve cinsellikle ilgili olarak ele aldı. Tabi burada Batı ile Doğu arasındaki çatışmanın da bir sonucu bu. Yani Batı deterministik, belirlenemici bakış açısını, yani bilinçaltına ne atarsan rüyanda onun sonuçlarını görürsün. Bu deterministik, belirlenimci bir bakış açısı. Dolayısıyla Batılılar rüyayı gün içi e, sebeplerle ilişkilendirirken Doğu toplumu, özellikle İslam dünyası e, bunu bir e, vahiy dışı, e, vahiy kapısı kapanınca, kapanınca mesaj alma yolu ve ilahi ilahi olanla bir bağlantı kurma e, yolu olarak gördü. Dolayısıyla sadece Doğu toplumu derken İslam'ı kastetmiyorum. Geleneksel e, birçok e, kültürde de bu şekilde aslında. Bu yönüyle bakıldığı zaman ne oluyor? Freud e, günlük yaşamın e, çöplüğü olarak bakarken e, Doğu toplumu olan bizlere saçma geliyor. E, dolayısıyla böyle bakıldığı zaman eleştiriliyor tabii ki Freud, sıkı sıkı eleştiriliyor. Sadece bununla değil tabii ki, birçok başka sebep de var. Psikanalizin başka sebepleri dolayısıyla. Tabii ki Freud'un birçok sembolü var. Mesela bu semboller genellikle birkaç kategoride toplanıyor. İşte e, nedir? Erkek cinsellik sembolleri, işte penis sembolleri, kadın cinsel organı sembolleri, meme sembolleri var. Onun dışında diğer birçok sembol de var ama genellikle bunlar cinsellik ve cinsiyet üzerinde e, devam ediyor. E, Buna bakıldığı zaman aslında şöyle bir liste sunabilirim mesela. Mesela bir ağaç rüyada görüldüğü zaman Freud'a göre gövdesi erkeği, dalları kadını sembolize eder. Ya da işte e, böcek görüyorsunuz rüyanızda ya da böcekten kaçıyorsunuz. Böcek kendi başına cinselliği sembolize eden bir bilinçaltı sembolüdür. Kaçıyorsanız böcekten, cinsellikten kaçıyorsunuz ya da e, cinsellikten e, tiksiniyorsunuz gibi bir mana çıkarılabiliyor Freudian bakış açısından. Onun dışında diş dökülmesi rüyaları mesela çok sıktır ve evrenseldirler. Yani Orta Asya'dan e, Balkanlara kadar genellikle diş dökülmesi rüyaları bizim Anadolu toplumunda da geleneksel olarak ölümü sembolize eder. E, ama e, yapılmış çalışmalar var aslında. Diş dökülmesi ya da dişle ilgili o tür rüyalar görüldüğü zaman aslında diş sıkma, gece ağzınızda uyaran olması bu tür rüyaları arttırıyor. Bununla ilgili psikolojik bir araştırma yapılmıştı psikoloji dergilerinden birisinde. Ama Freud'a bakarsan diş dökülmesi rüyaları kendini cezalandırmanın arzusunu temsil ediyorlar. Bu dolaylı yoldan belki de mümkündür. Kendini cezalandırma, kendine karşı öfke duyma. Böyle bir ruh halindeysen zaten muhtemelen bütün gece uyku sırasında da dişini sıkacaksındır, diş gıcırdatacaksındır, dişlerini <clears throat> törpüleyip eriteceksindir. Padişahın birisi diş dökülmesi rüyaları görür ve çok mutsuz olur. Sonra çağırır rüya tabircilerini. Böyle bir rüya gördüm. Bir tanesi der ki, padişah maalesef diş dökülme rüyası işte ölümü gösterir, siz öleceksiniz. Tabii çok öfkelenir padişah. Der ki başka bir e, rüya yorumcusu çağırın, müneccim çağırın. Hepsini yaptıkları için astrolog. E, o da gelir tabii ki kafa kelle gitmesin diye. Padişahım çok şanslısınız. Sizin ailenizdeki herkes ölecek, en uzun siz yaşayacaksınız. Dolayısıyla aslında yorumlarken de biraz pozitif yorumlamak gerekiyor. Bunu zamanı gelince İslam dünyasında da rüya yorumlarını anlatınca söyleyeceğiz. Peygamber Hazreti Muhammed de rüyaların pozitif yorumlanması taraftarıydı ve her gün her sabah rüyalarını yorumlardı ve olumlu yorumlamayı aslında tavsiye etmiştir. Ee, yani diş dökülme rüyaları Freudian bakış açısına göre aslında bilinçaltının cezalandırma arzusunu temsil ediyor. Yine düşme, düşme rüyaları. Bu da yine moral bozukluğunu, depresif duygu durumunu gösteriyor. Mesela rüyada kedi görüyorsanız bu kadını ve kadın sembolünü oluşturuyor e, Freud'a göre ve köpek görüyorsanız erkek. Tabii Freud bunu nasıl ayırmış?
Bunu bilmek zor. Yani kedinin daha sırnaşık kadınsı olması mı, köpeğin daha e, erkeksi özellikler, maskülen özellikler içermesi mi bilemedim açıkçası. Yorumlara yazabilirsiniz. Kuş erkek cinselliğini sembolize ediyor. Tuvalet e, rüyaları görüyorsanız sık sık o da cinselliği çirkin görmek, kirli görme ile alakalı olduğunu söylemiş. Ya da işte rüyanızda sevilen bir kişi, sevdiğiniz bir kişinin öldüğünü görüyorsanız e, ve rüyada üzüntü, üzüntü duyuyor iseniz o kişinin aslında ölme isteğini sembolize ediyormuş bu. E, ama geleneksel bir yoruma göre işte e, mesela sevilen bir kişinin ölmesi e, iki şekilde yorumlanır. Bir korku yaratarak ölümünü önceden gördüm olur ama bizde bazı yerlerde birisinin rüyada öldüğünü görmek onun uzun ömürlü olacağı şeklinde de yorumlanabilir ve yorum, yorumlanır aslında. Yine e, Freud'a göre dişlerin sökülmesi e, işte kastrasyon kaygısı veya eşcinsel eğilimleri temsil ediyormuş. E, ama bizim Anadolu kültürüne bakıldığı zaman geleneksel olarak ise e, bir ölüm haberi duyulacağına duyulacağı şeklinde yorumlanabiliyor. Böyle bakıldığı zaman Freud'un penis sembolleri, işte kadın cinsel organı sembolleri şeklinde iki sınıflama yapacaksak daha kolay anlaşılır. Aslında Freud uzun olan her şeyi penise benzetmiş ya da penis erkek cinselliği olarak yorumlamış. İşte bıçak, kama, kılıç, kravat. Kravat erkeksi bir şey ama e, erkeksi bir tabii ki giyim, aksesuar. Fıskiye, yılan, kalem, hatta kayalıklar görme, şapka, anahtar, üç rakamı ve burun, çıkıntı olan bir şey burun. Bunu da cinselliğin e, erkek penis sembolü olarak yorumlamış Freud. Kadın cinsel organı sembolleri olarak da genellik, genellikle değil de yani kutu, şişe, kap, sandık, kuyu, cep, kapı, ayakkabı, terlik, çiçek, mağara, bunları e, kadın cinsellik organı sembolü olarak kullanmış. Çiçek aynı zamanda e, bekaret olarak da e, Freudian psikanalizde sembolize edilebiliyor. Onun dışında yine kadın cinsel sembolü olarak ya da işte birkaç tane daha var. Meme sembolü olarak da meyveyi, elmayı ve şeftaliyi koymuş. Ya da bunları kullanmış. Böyle bakıldığı zaman aslında uzun olan her şey erkek cinsel sembolü, içi boş ya da işte kuytu olan her ne varsa, ayakkabı da buna dahil, Kadın cinsel organı sembolü olarak ifade etmiş. Tabii bu rüyalar bu, bu şekilde sadece cinsellik üzerine Freudian kategoriye göre ayrılıyor ama aslında tabii ki bunu bu şekilde basite indirgemek çok makul değil tabii ki. Ama rüyanızda da sadece bir ayakkabı, kutu, şişe ya da bir kama bıçak görmezsiniz. Bu kamayı tutan bir el, bir karakter e, ya da işte sandıkla etrafındaki bir ilişki, e, kapının nereye bağlı olduğu, nereye açıldığı şeklinde daha karmaşık, daha kompleks e, rüya içerikleri oluşur. Dolayısıyla böyle bakıldığı zaman hani sembolü biz e, tek başına saçma desek de rüyanın bütünü içerisinde tabii ki bunu değerlendirmek ve onunla harmanlamak gerekiyor. Dolayısıyla bazı açılardan da aslında e, haklı olduğunu söyleyebiliriz. Bazı rüya, en azından rüyaların yorumlarında <clears throat> yazdığı binlerce rüya analiz etmiş bir kişi olarak deneyimi ve e, ortak rüya sembollerini yorumlamış birisi olarak o kadar da haksızlık etmemek gerekiyor Sigmund Freud'a. Tabii Freud'un kendisiyle büyük çatışma yaşayan ve daha evrensel, daha geniş bir rüya e, yorumlama teknikleri ortaya çıkaran başka bir kişi var. Nedir? O da Carl Gustav Jung ya da Jung, Jung. Kendisi analitik rüya teorisini ortaya atmış ve e, şeye göre, e, Jung'a göre aslında rüyalar tek başına sadece bastırılmış arzuları değil, aynı zamanda e, yaratıcılık için de gerekli olan e, uyku içerisinde ortaya çıkan, e, bilgi üreten, bilinçaltı akıl için gerekli olan, yine bilinçaltı da bu işin içinde, bilincin dışı da içerisinde <coughs> bir dildir aslında, sembolik dildir. Ve rüya sembolleri ya da rüya sembolleri bilgi saklamak için değil, evrensel bir arketipal dilin bir biçimidir diye ifade eder aslında Jung. Ve Jung'un bence en ilginç şeyi şudur düşüncesi. Aslında rüyalar esastır. Uyku rüya meydana gelsin diye bir aracıdır. Buna izin veren bir bilinç değişikliği halidir uyku. Esas olan rüyaya ulaşmaktır. Bu çok ilginç bir bakış açısı. Bunun üzerine belki biraz düşünmek gerekiyor. Ve Jung'a göre Freud'dan farklı olarak rüyaların öyle bir gizli dili yok. Bunlar kendimizden kendimize gönderilen açık mesajlardır ve bu açık mesajları çözmek için birçok şeyi bir arada ele almak gerekiyor tabii ki. Kişisel olduğu düşünülse de rüyaların, rüyaların içeriğini oluşturan arşetipal, atalardan gelen özellikler vardır. Gölge arşetip vardır. Özellikle korkulu, hırsız, katil gibi öznelerle rüyamıza, rüyalara giren karakterler vardır. Bir personamız var, görünen bilinç dışı var, kolektif bilinç dışı var, bilincin altı var. <coughs> Affedersiniz. Bunlar hep bir araya gelerek rüyaların içeriğini oluşturuyorlar. Ve bu şekilde bakıldığı zaman rüyaları yorumlarken sadece kişinin günlük yaşamının çöplüğü olarak yorumlamak değil, rüyayı bir geniş sembolizm olarak ele almak gerekiyor. Dolayısıyla Jung'un bakış açısıyla rüyayı yorumlayabilmek için masalları bilmek, o kişinin hangi kültürde hangi masallara maruz kaldığını, mitos, mitosları, mitolojileri bilmek ve özellikle rüyadaki evrensel sembolizmi bulmaya çalışmak gerekiyor. Ateş, su, ağaç, güneş gibi evrensel sembolizmleri de bir araya getirmek ve yorumlamak gerekiyor. <coughs> Yine şeyde Jung'un bakışında rüyaları çizmek önemlidir. Ve aktif hayal kurmayla e, rüya figürleri üzerine düşünülerek rüyanın içeriğine ulaşmak gerekiyor. Tabii bir dönem e, Freud'la birlikte çalışmış bin dokuz yüz dört bin dokuz yüz altıda ama daha sonra kendi bu bakış açısını çok daha genişleterek Freud'dan ayrılmış bakış açısıyla. Arşetipal ya da arketipal rüya içerikleri de var. Mesela doğum, ölüm, güneş, ay, kahraman, aa, silahlar, bilge, ırmak, demin söylemiştim ağaç gibi. Bunlar arşetipal rüyalar ve bunların anlamı soyuttur ve çok daha geniştir. Dolayısıyla bunları daha geniş anlamda yorumlamak gerekiyor bireyin bakış açısının dar kalıbının dışında. Dolayısıyla aslında Jung'un bir eleştirisi de Freud'a o serbest çağrışımı kullanıyordu. Jung'a göre serbest çağrışım kişiyi rüyasının esas çekirdeğinden uzaklaştırır ve başka başka şeylere bağlantı kurar. Dolayısıyla serbest çağrışımı değil, analitik bakışı önerir. Ee, tabii Jung'un en önemli özelliklerinden bir tanesi de nedir? Rüyaların e, birçok şeyle birleştirmesini sağlamış, mitolojiyle ve birçok şeyle. Onun büyük rüya dediği rüyalar da var. Bunları da zamanı gelince konuşuruz. İşte Yusuf'un rüyası, Oğuz Kağan'ın rüyası, Osman Bey'in rüyası, Ertuğrul Gazi'nin rüyası, Nabukadnezar'ın rüyası. Bunlar hep kurucular, e, imparatorluk, devlet kurucular. Bunların da tarih olarak, yani Yusuf'u biliyorsunuzdur zaten, o <laughs> şey kurucu olarak geçmiyor da. E, bunları da e, önümüzdeki günlerde e, özellikle Yusuf'un rüyasını da diğer rüyaları da kısmen anlatacağız ve üzerinde konuşacağız. Burada tabii yapılacak şey aslında rüyayı en iyi bilen kişi onu görendir. Onun ne gördüğü üzerine, onun kendi bilgisi üzerinden giderek rüyayı çözmek gerekiyor. Yani sembolü alıp Freud gibi biz kendimiz, aa bu ayakkabı görmüş, aa, bu kadın cinsel organıdır şeklinde yorum yapmak her zaman mümkün değil. Ayakkabı görmüş, belki ayağını o gün ayak şey sıkmıştır ayakkabı. Fiziksel bir şey de olabilir. Ya da ayağı üşümüştür. Ya da çok yürümüştür. Ya da ayakkabıya ihtiyacı vardır. Dolayısıyla bütünüyle bakmak gerekiyor. Halil Cibran'ın sözünü her zaman hatırlamak gerekiyor. Bana rüyalarını yorumlayabilmem için gündüz düşlerinle gel. Yani gündüz neleri arzu ediyorsun? Bu birazcık Freudian olsa da bir insan bütünüyle kendi günlük e, düşlerinden oluşmaz. Bu düş, düşler yaşadığı toplum, küçükken duyduğu hikayeler, masallar, izlediği filmler, duyduğu şarkılar gibi birçok şeyden harmanlanır. Yani bunlardan biz kendimizi soyutlayıp ben şunu düşünüyorum ya da şunu arzuluyorum şeklinde basit bir çıkarımı bilinçli olarak yapsak da insan aslında bunun çok daha fazlasını içinde barındırır. Bunu fark etmemiz gerekmiyor ama bu, bu zorunlu olarak olur. Buna dini hikayeleri, dini anlatıları da ekleyebilirsiniz. Yani her şey bir şekilde bizim içimize ulaşır ve bu rüyalarımız içeriği olarak, sembol olarak dışarı çıkar.
Dolayısıyla rüyaların dolayısıyla bu şekilde rüyayı en iyi bilen kişinin rüyayı gören kişi olduğunu düşünüp onun anlatıları üzerinden ilerlemek gerekiyor. Evet, rüya tabii ki yorumlama konusu başlı başına ayrı bir konu. Rüya yorumlamaya da geleceğiz ve rüya nasıl yorumlanır? Rüyadan ondan da uzun uzun bahsedeceğiz. Ee, tabii ki e, hani bazıları rüyayı çok anlamsız bir gece düşü olarak görebilir ama rüya yorumlamak bir bakıma aslında iyidir kendimizi anlamak açısından. Çünkü yorumlanmamış bir, yorumlanmamış bir rüya Talmud'a göre açılmamış bir mektuptur. Açılmamış mektubu merak etmez misiniz? İçinde ne yazıyor diye. Ama Freudian, ama psikanalitik e, ya da işte Jungian, ama İslam e, İbn Şirin ya da Sirin, nereden yorumlarsanız yorumlayın. Daha bütüncül, daha geniş yorumlamak gerekiyor. İyi rüya sembollerinizin olmasını dileğimle kendi deneyimlerinizi de yazarsanız, en azından her zaman söylüyorum, diğer kişilerin de e, paylaşmak, kendi deneyimlerinizi, rüya sembollerinizi e, onları da e, motive edecektir ve kendilerine dönmelerini sağlayacaktır. En azından rüya yorumlama konusunda ipuçları verecektir. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.